Ben burada çok büyük gürültü duyuyorum. Ne oluyor burada? Of! İnanılmaz bir gürültü var. Kırmızı arabanın kornası var. Bisikletin müziği çalıyor. İnanılmaz bir gürültü var burada. O kulaklarım çınladı. Ne oluyor burada? Bu ne tepki? Oo, bu ne curcuna böyle? Burada bir curcuna var arkadaşlar. Of! Ne? Ege bisikletinin müziğini açmış. Diğer tarafında kırmızı arabasının kornasını çalıyor sürekli. Bu ne gürültü? <laughs> Aa, lay lay lom. Aa, Ege dans ediyor. Bu müzikte dans edilir tabii ki. Dans ediyor Ege. Ege benim oğlum dans ediyor. Küçük adam Ege. Küçük adam Ege. <laughs> Oo, bisikletin müziği çalıyor. Çok güzel. Ege de onunla dans ediyor. Müzik de sustu. Ege hemen müziği tekrar çalıştıracak şimdi. Müzik sustu. Oh, yine başladı. Oh, gene kırmızı arabanın kornası başladı. Allah, bu ne gürültü böyle. Kulaklarım çınlıyor. <laughs> Ege dans ediyor. Oh, ayna gitti tabii ki. <laughs> Ege aynayı batırdın tükürüklerle. Oh. <laughs> Oo, öyle olmaz ama ya Egeciğim lütfen. Ama böyle yapmayalım.
Yapalım.
Hadi bin bakayım bisikletine. Bisikletini kullanabiliyor musun? Ege bütün arabalarını buraya park etmiş. Bu akülü arabasını servise gönderdik. Aküsü şarjı bozuldu. Şimdi Ege kırmızı arabası ve bisikletiyle oynuyor o gelene kadar. Onları buraya park etmiş. Kırmızı arabamız burada. Bisikletimiz mavi. Panda bisikletimiz çok güzel. Arkasında bagajı var. Buraya malzemelerini koymak için bagajı var.
Anne.
Çok güzel, büyük. Emniyet kemeri var.
Anne.
Efendim. Efendim anneciğim.
Burası size sonra.
Ne oldu? Ege bir gürültüyle ne yapacağımı şaşırdım gürültüyü duyunca. Allah, bir taraftan müzik, bir taraftan korna çalıyor. Allah'ım dedim, ne oluyor burada? Bir bakayım ben şuna bakayım. Bu gürültü nedir böyle?
Anne.
Çok güzel bir gürültü ama bu böyle müzik var, korna var, arabanın, kırmızı arabanın kornası çok güzel.
Anne
Aa, müzik çalıyor. <laughs> Ege kendine eğlence yapmış. Çok güzel oğlumun bisikleti de. Harika.
Anne, anne hadi baba yapalım, baba yapalım.
Ege'ye küçükken aldık bunu. Hala kullanabiliyor. Bay bay arkadaşlar. Ege bu sabah böyle bisikleti ve kırmızı arabasıyla eğlenceli şey yapmış kendisine. Kornasını çalıyor, müziği çalıyor. Görüşmek üzere. Bizi izlemeye devam edin. Abone olmayı kanalımıza sakın unutmayın. Bay bay. Öpücük at Egeciğim. Bisikleti çok güzel oğluma. Şimdi bisikletiyle dışarıya çıkacağız. Değil mi anneciğim? Hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere.